Tıkır tıkır işleyen bir depo. Logo depo yönetim sistemleriyle ürün sayımı yapmaya harcanan saatler, insan kaynaklı hatalar tarihe karışıyor. Müşterilerimizin yüzü gülüyor, karınız artıyor. Depo yönetim sistemleri çözümlerimiz Logo W M S ve Logo W M S Platform yeni nesil mobil cihazlara uyumlu sistemleriyle müşterilerimizin doğru ürüne, doğru zamanda, doğru miktarda ulaşması için tasarlandı. İşletmenizin ölçeği ne olursa olsun, üretimden sevkiyata tüm depo operasyonlarını tek bir platformdan yönetebilmeniz için her detayı düşündük. İster Logo W M S ile hemen kurulum yapıp kullanmaya başlayın, ister uyarlanabilirlik özelliği sayesinde Logo W M S platformla size özel depo süreçleri tasarlayıp deponuzu robotik ekipmanlarla uyumlu bir şekilde başarıyla yönetin. Deponuzu Endüstri dört sıfır teknolojisiyle tanıştırın, rekabette bir adım öne çıkın. Logo Yazılım.